Günaydın. Bugün beş Mayıs Salı, Londra Gerçek Gazetesi'nin hazırlamış olduğu İngiltere Basınında Bugün ile tekrar karşınızdayız. İngiltere basınında bugün e, özellikle dün hükümet tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalar büyük ölçüde yer buldu. Bunun dışında önümüzdeki hafta muhtemelen başlaması öngörülen e, koronavirüs kısıtlaması hafifletilmelerinin, hafifletmelerinin e, tartışmaları, özellikle işçileri ve emekçileri düşünmeyen bir program, bir rehber hazırlandığı konusunda gazeteler e, bunu tartışıyor. İlk olarak The Guardian gazetesine bakacak olursak, The Guardian gazetesi işçileri riske atan kısıtlamayı hafifletme planları üzerine öfke manşetini taşımış. Hükümet güvenliklerini garanti altına almazsa sendikalar kilitlenmeyi kolaylaştırmak için tasarlanan kılavuz rehber karşısında öfke konusunda uyarıda bulunmuşsa işçiler grev yapabilirler. Bakanlar ülkeyi işe dönmeye teşvik etmeye hazırlanırken işçi belirsiz, yetersiz ve personeli risk altına sokmak için taslak yörüngeleri eleştirmede bir dizi sendikayla birlikte. İşçi Partisi lideri Keir Starmer dün gece işçilerin endişelerini destekleyerek şöyle dedi. İnsanların işe geri dönmeden, seyahat etmeden veya kamu hizmetlerini kullanmaya başlamadan önce güvenli olduklarından emin olmaları gerekiyor. Sosyal mesafeler konusunda açık yönergeler içeren işletmeler, okullar ve kamu hizmetleri için ulusal güvenlik standardı çağrısında bulundu İşçi Partisi lideri Keir Starmer. Tabii alt manşette de dikkat çekici bir haber var. Trajik bir haber olsa gerek. Koronavirüs kurbanı olan beş arkadaş deniyor. beş yakın arkadaşın Birmingham kentinde koronavirüsten dolayı öldüğünü söylüyor. Financial Times, Johnson'ın işe dönüş stratejisi işletme ve sendikaları tehlikeye atıyor demiş. Sendikalar ve iş dünyası liderleri pazartesi gecesi Boris Johnson'ın işe geri dönme stratejisi üzerine oturum almışlardı ve İngiltere Başbakanı ekonomiyi yeniden canlandırmaya çalışırken emekçilerin hayatlarının tehlikeye atılabileceğini iddia ediyorlardı. İşçi lideri Keir Starmer, sendikalara işletmelerin pervasız işverenlere karşı zorlu uygulamalarla birlikte koronavirüs risk değerlendirmesi yayınlamaları gerektiğini belirtiyor. Ayrıca iş dünyası liderleri iş yeri risk değerlendirmelerinin yayınlanmasının zaten yüksek sağlık ve güvenlik düzenlemeleri standartlarına bağlı olan küçük şirketler için aşırı bürokratik olacağını söylüyor.
Ayrıca iş dünyasından sorumlu bakan Alok, Alok Sharma'nın bir personelin hastalanması veya koronavirüsten ölmesi halinde büyük davalar korkusunu ortadan kaldırmak ve iş yerlerinin yeniden açılması için açık bir yasal çerçeve oluşturmasını istiyorlar. Gerilim, Bay Sharma'nın Britanyalıların güvenli bir şekilde işe nasıl dönebileceğini göstermeyi amaçlayan yedi kılavuz belgenin sonuçlandırılmasıyla geldi ve Bay Johnson kilitlenmenin aşamalı bir yol haritasını çizen belgeyi yayınlamaya hazırladı. Sendika liderleri, sendikaların Bay Sharma'nın güvenli çalışma garanti etmeyeceğini iddia eden taslak planını destekleyemediklerini söyledi. Destekleyemediklerini. Yani desteklemek isteyebilirler sendikalar ama destekleyemiyoruz diyorlar. Ama daha dikkat çekici bir şey var. Hani kısıtlamayı hafifletme için e, yapılması gereken hükümet planını e, öncelik ismi ya da bu planı yapan kişi olan e, Alok Sharma, iş dünyasından sorumlu bakan. Yani şurada da dediği gibi yani herhangi bir işçinin koronavirüsten ölmesi veya hastalanması sonucunda işverenlere gelebilecek herhangi bir davanın ya da e, tazminat belgesinin vesaire e, böylesi bir riskin ortadan kalkmasını söylüyor. Yani doğrudan işçilerin, e, emekçilerin sağlığını düşünen bir e, plan yok önlerinde hükümetin. Sadece sermayeyi düşünen ve e, böylesi bir açıklıkta yazılmasını istedikleri bir kılavuz rehber var. Önümüzdeki haftalarda hafifletilme tartışmaları işte bu şekilde ilerleyecek. Şimdi skandal bir şey aslında. Yani işçilerin, emekçilerin sağlığı düşünülmüyor. Sermayenin sağlığı daha önemli. The Independent, Britanya yüzde doksan dokuz doğrulukta antikor testi üzerine görüşmelerde manşetini taşımış. Sağlık Bakanı Matt Hancock, İngiltere'nin ilaç devi Roche ile yüzde yüze yakın doğruluk oranına sahip büyük ölçekli bir koronavirüs antikor testinin piyasaya sürülmesi konusunda görüşmelerde bulunduğunu söyledi. İsviçre merkezli şirket pazar günü yaptığı açıklamada Mayıs ayında tüm dünyada sağlık hizmetleri tarafından kullanılmak üzere test üretimini aylık çift haneli milyonlara yükseltmeye hazır olduğunu duyurdu diyor. Tabii bu arada büyük bir e, fotoğraf manşette e, Avrupa üzerinde yeni normal başlığıyla sunulmuş. Dün Napoli kentinden, İtalya'nın Napoli kentinden bir fotoğraf bu. E, dün itibariyle İtalya kısıtlamalarda hafifletmeye gitti. E, gördüğünüz gibi sosyal mesafenin olmadığı fotoğraflar var ama maske takımı e, zorunlu olmuş sanırım.
Daily Telegraph. The Daily Telegraph, şimdi yetişkinlerin yarısından fazlası devlet tarafından ödeniyor demiş. Resmi rakamların analizi koronavirüs pandemisinin yarattığı ekonomiye verilen yıkıcı bilanço nedeniyle yirmi yedi milyon kişinin hükümet tarafından finanse edildiğini göstermekte diyor. The Times, izleme, izleme uygulamasını indirin ve işe geri dönsün Britanya manşetini taşımış. Britanya'daki herkesin hayatlarını kurtarmak ve ülkenin tekrar işe dönmesini sağlamak için bir N H S uygulaması indirmesi söylenecek halka. Bakanlar ülkenin çoğunu dün pilot bölge seçilen Wight Adası'ndaki telefonlar için izleme uygulamasını kullanmaya ikna etmek amaçlı ülke çapında bir kampanya planlıyordu. Yetkililer uygulamayı ne kadar çok kişi kullanırsa kilitlenme kurallarının da o kadar kolaylaşabileceğini söylüyor. Çünkü bu teknoloji virüsü olan insanları tanımlayıp salgının önüne geçecek deniyor. Daily Mail gazetesi, Daily Mail obeziteye Covid ölümleriyle bağlantılı acil soruşturma manşetini taşımış. Matt Hancock, sağlık görevlilerine aşırı kilolu, erkek ve etnik azınlıklar gibi bazı grupların neden daha yüksek olduğunu araştırması emrini verdi deniyor. Obezite, etnik köken ve cinsiyetin koronavirüsten ölüm riskini artırıp artıramayacağı konusunda acil bir soruşturma başlatıldı. Haberi geçilmiş. Daily Express, ölüm sayısı düştükçe umut ışığı manşetini taşımış. Matt Hancock, dün gece ölümlerin Mart ayından bu yana en düşük seviyesine düştüğü için Britanya'nın birçok yerinde Covid on dokuz kilitlenmesini kaldırma umudunun arttığını söyledi. Tabii The Daily Express gibi gazeteler e, hükümetin medyası, hükümeti destekleyen medya olduğu için böyle ufacık bir umut ışığı gördüğü zaman, ki umut ışığı dediği şey de e, ilk defa ölüm sayısının düşük olması birkaç gün için. Bunun dışındaki bir umut ışığı yok. Bakım evlerinde kriz devam ediyor. E, sadece bir gün veya sanırım iki gün ulaşılabildi e, günlük hedeflenen yüz bin test sayısına. Yani bütün itibariyle bir e, eksiklik krizi var. Kişisel koruyucu ekipmandan test sayısına kadar. Hala ölüm sayıları artıyor. Ölüm sayıları bazen e, tam olarak verilmiyor. Hükümetin resmi rakamlarıyla örtüşmüyor. Ama e, ufak bir umut ışığı da istiyor böylesi gazeteler. Hükümetin açıklamalarına paralel e, propagandalarını sergiliyorlar. İngiltere basınından bugün aktaracaklarımız bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.